Konusuyla büyük ilgi çekmeyi başaran Sadakatsiz dizisi kadroda yer alan oyuncularıyla da adından söz ettiriyor. Dizide yer alan başarılı oyuncuların gerçek sevgilileri ve eşlerini görünce ise çok şaşıracaksınız. İşte Sadakatsiz dizisi oyuncularının şaşırtan aşk hayatları. İlk olarak dizinin asi çocuğu Selçuk karakterine hayat veren Emir Tarık Tekin'le başlayalım. Annesi Şevval Sam gibi yetenekli bir oyuncu olan Tarık, Oxford Üniversitesi'nde drama eğitimi aldı. Sadakatsiz, oyuncunun ilk televizyon dizisidir. Tarık Tekin bir dönem kendisi gibi oyuncu olan Leyla Tanlar ile yaşadığı birliktelikle magazin basınının ilgi odağı olmuştu. Hatta işi daha da ciddi boyutlara taşıyarak sevgilisini annesi Şevval Sam'la bile tanıştırmıştı. Başarılı oyuncu şimdilerde ise moda sektöründe çalışan yabancı güzel Sofya ile aşk yaşıyor. İkilinin uyumu paylaştıkları fotoğraflara da yansıyor. Özge Özder. Güzel oyuncu dizilerin yanı sıra 2001 yılından beri aktif olarak tiyatro sahnelerinde de yer alıyor. Rol aldığı Dudaktan Kalbe dizisiyle ünlenen Özder, 2007 yılında kendisi gibi oyuncu olan Tansel Öngel ile evlenmişti. Bu evlilik çok kısa, sadece 3 yıl sürdü. Başarılı oyuncu 2017 yılından beri ise kendisinden 8 yaş küçük müzisyen Sinan Güleryüz'le aşk yaşıyor. İkili 2018 tarihinde birlikteliklerini resmiyete taşıyarak evlendi. Ünlü çift şimdilerde ilk bebeklerini kucaklarına almak için gün sayıyor. Dizinin Turgay'ı Kenan Ece. Üniversitede okuduğu yıllarda birçok oyunda rol alan ünlü oyuncu mezun olduktan sonra 4 yıl Dublin'de yaşadı. Kenan Ece hayatının aşkıyla da bir dizi setinde tanıştı. Güllerin Savaşı dizisinde rol aldığı zaman set arkadaşı Canan Ergüder'le yakınlaşmış ve kısa sürede bu yakınlık aşka dönüşmüştü.
2017 yılında Kenan Ece ile evlendiğinde hamile olan Canan Ergüder'in hamilelik pozları da uzun bir süre konuşuldu. Evlilikleri mutlu bir şekilde devam eden çiftin Demir ismini verdikleri bir oğulları vardır. Nazlı Bulum. 2012 yılında ilk oyunculuk deneyimini yaşayan Bulum, tiyatro oyunlarında da aktif olarak yer alıyor. Sadakatsiz dizisindeki rolüyle bir anda dikkatleri üzerine çeken yetenekli oyuncu, özel hayatıyla gündeme gelmeyi pek sevmiyor. Nazlı Bulum'un bilinen eski sevgilisi kendisi gibi oyuncu olan Erdem Kaynarca olmuştur. Şimdilerde ise güzel oyuncunun bilinen bir sevgilisi bulunmamaktadır. Dizinin Mert'i Eren Vurdem. Yer aldığı her dizideki rolünü başarıyla canlandıran Eren Vurdem, ilk televizyon deneyimini 2009 yılında yaşamıştır. Başarılı oyuncunun özel hayatına gelirsek, şimdilerde dolu dizgin devam eden bir birlikteliği vardır. Yakışıklı oyuncu 2018 yılında Fransa'da düzenlenen Miss Prestige güzellik yarışmasının birincisi Derya Yıldırım ile aşk yaşıyor. İkilinin aşkları paylaştıkları fotoğraflara böyle yansıyor. Yeliz Kuvancı. Güzel oyuncu Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisiyle akıllarımızda yer edinmiştir. Başarılı oyuncunun eski sevgilisi geçmiş yılların magazin haberlerine Cemal Toktaş olarak yansımıştı. Bir dönem tutkulu bir aşk yaşayan ikilinin ilişkileri çok uzun sürmedi. Bu ayrılığın ardından yetenekli oyuncu Seni Bana Yazmışlar dizisindeki partneri Ali İl ile yeni bir aşka yelken açtı. İkili kameralara yakalanarak bu söylentiyi haklı çıkardılar. Şimdilerde ise başarılı oyuncu Yeliz Kuvancı'nın adı Çukur dizisinde rol alan Genco Özak'la anılıyor. Melis Sezen. Canlandırdığı derin karakteriyle adından söz ettirmeyi başaran güzel oyuncuyu Leke dizisindeki rolüyle de hatırlayanlarınız olacaktır.
Özel hayatıyla pek gündeme gelmeyen oyuncunun adı en son 2018 yılında Dünya Hali filminin setinde tanıştığı şarkıcı Murat Dalkılıç'la anılmıştı. Bu aşk iddiası ile ilgili ilk açıklama Melis Sezen'den geldi. Güzel oyuncu sosyal medya hesabından bu haberi yalanlayarak ünlü şarkıcı Dalkılıç'a sadece arkadaş olduklarını belirtti. Burak Sergen. Dizide Haluk karakterini canlandıran Sergen, en son Çukur dizisinin kadrosunda yer almıştır. 60 yaşındaki usta oyuncunun bir dönem şarkıcı Pamela ile kısa süren evlilik yaptığı ortaya çıkınca bu haber magazin gündeminde çok konuşulmuştu. 2018 tarihinde 1999 yılından beri evli olduğu Işıl Sergen ile yollarını ayıran ünlü oyuncu, dizilerdeki performansının yanı sıra özel hayatıyla da sık sık magazin basınının gündeminde yer alıyor. Oyuncunun Işıl Sergen ile olan evliliğinden bir oğlu vardır. Şimdilerde kendisinden 28 yaş küçük olan spiker Nihan Ünsal ile aşk yaşayan Burak Sergen bu birliktelikte de çok konuşuluyor. Usta oyuncu genç sevgilisiyle hatta işi ciddiyete taşıyarak aile arasındaki küçük bir törenle nişanlandı. Aralarındaki 28 yaş farkına rağmen ikilinin birliktelikleri mutlu bir şekilde devam ediyor. Dizinin başrol oyuncusu Cansu Dere. Canlandırdığı Asya karakteriyle tüm kadınların iç sesi olan Cansu Dere, bu dizide de oyunculuğuyla büyük takdir topladı. Yunanistan göçmeni bir ailenin çocuğu olan güzel oyuncu, Ezel dizisiyle bir döneme damgasını vurmuştu. Oyunculuğunun yanı sıra komedyen Cem Yılmaz'la 6 yıl gibi uzun bir süre devam eden birlikteliğiyle de magazin gündeminin en çok aranan isimlerinden biriydi. Bu birliktelikten sonra Cansu Dere'nin adı uzun bir süre kimseyle anılmadı. Yakın dönemlerde ise yakışıklı oyuncu Engin Akyürek'le sessiz sedasız gözlerden uzak bir aşk yaşadıkları konuşuluyordu. Cansu Dere'ye bu aşk haberi sorulduğundaysa güzel oyuncu özel hayatıyla ilgili konuşmama kararı aldığını belirtti.
Olcay Yusufoğlu. 33 yaşındaki güzel oyuncu şimdiye kadar Sakarya Fırat, Poyraz Karayel gibi önemli dizilerde yer almıştır. Tiyatro oyunlarında da sıkça yer alan Olcay Yusufoğlu uzun süredir Alp Ünsal ile aşk yaşıyor. Çiftin birliktelikleri dolu dizgin devam ediyor. Dizinin Volkan'ı Caner Cindoruk. Başarılı oyuncu rolünü o kadar gerçekçi canlandırıyor ki sosyal medyadan oyuncuya nefret içerikli mesajlar yağıyor. Oyunculuk kariyeri boyunca çok sayıda başarılı yapımda yer alan Cindoruk, 2009 yılında yayınlanan Hanımın Çiftliği dizisindeki rol arkadaşı Ebru Özkan'la bir dönem aşk yaşamıştır. 5 yıl süren bu aşk magazin sayfalarında uzun bir süre konuşulmuştu. Sonrasında ise yetenekli oyuncu meslektaşı Selin Şekerci ile yeni bir aşka yelken açtı. 2018 yılında başlayan bu aşk Eylül 2019 tarihinde noktalandı. Şimdilerde ünlü oyuncunun medyaya yansıyan bir sevgilisi yoktur. Gözde Seda Altuner. Dizide Derin karakterinin annesini canlandıran Altuner'in Cansu Dere'den bile küçük olması izleyicilerde şaşkınlık yarattı. Başarılı oyuncu televizyon hayatına 2005 yılında adım atmıştır. Altuner'in şimdilerde medyaya yansıyan bir sevgilisi yoktur. Peki sizin dizide en sevdiğiniz karakter hangisi? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Ve eğer bu tarz videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı sakın unutmayın.